Evet, 5 yıl önce kazayla bir imdat çağrısı aldım. <laughs> Ödevlerimi de bitirmiştim. Bu yüzden yanıtladım. Şimdi ise dünyayı kurtarıyorum. Pekala, vaka şu. Büyük balçık bilimcisi kötü Profesör Dementor tarafından kaçırıldı. Ben de onu kurtaracağım. Ben kim miyim? Ben Kim Possible.
İstediğin her şeyi yaptım. Dünyanın en tehlikeli öldürücü balçığını icat ettim. Lütfen, lütfen beni bırakın. Karımı ve çocuklarımı özledim. Ve de küf sporlarımı.
Sevgili Dr. Gleckman, bunun Uber balçık olduğunu söylüyorsun. Emin olalım şundan.
Desteğe ihtiyacım var.
Bu Ron Stoppable. En iyi arkadaş ve en iyi yardımcı.
Kazanıyor muyuz?
Ron, şu indirdiğin adamlara bak.
<laughs> Ron yine yaptı. <laughs> Dementör'ün bunu görmediğinden eminim. Oh. Aa. Aa.
Ron, koş!
Aa. Pekala, bunu görmüş olabilir. Kim? Hedef kilide sahibiz. Burada kendinizi görebilirsiniz.
Bu da diğer arkadaşım Wade, yerleşik teknoloji dehası. O üniversiteden mezun oldu. Hem de 10 yaşında.
Profesör Dementor 6. seviyede bir balçık bilimcisine sahip. Acele edin.
Hadi Ron, bitirelim şu işi.
<laughs> Başarılı. Dünya artık benim. Ne? Nasıl? Neden pembe ve ışıltılara dönüşüyor bu?
Bilemiyorum. Ayrışmanın yan ürünü falan olabilir.
Dünyayı pembe ve ışıltılı şekilde ele geçiremem. Bu herkesi eğlendirir.
Nasıl? Hepsi yok olacak zaten.
Sen de öyle Dr. Smarty Pants.
Hayır, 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 lütfen.
Şimdi yok edici balçığın üzerindeki zinciri acele ve yavaşça inen zinciri takın.
Hayır, lütfen. <laughs> Lütfen bunu yapmayın. Lütfen mantıklı düşünün.
<laughs> Of, şeritler kaşındırdı.